Bayan,
Efendim.
Aziz Bey için üzülmeyin. Güçlü adamdır, toparlayacaktır. Geçmiş olsun tekrar.
Sağ ol.
Ben kaçayım öyleyse. Yarın görüşürüz. İyi geceler.
Gelme yarın. Bir daha hiç gelme.
Bayan,
Bana Mahur Hanım demenizi tercih ederim Celal Bey.
Mahur Hanım.
Buyurun dinliyorum.
Bakın savaş halen dışarıda. Kaldı ki başkaları da dışarıda.
Tamam, ben senin yerine başka birini bulurum. Merak etme sen.
Aziz Bey ne diyecek bu duruma peki?
Ne derse desin. Umurumda bile değil. Bana nasıl baktığını görmüyorum mu sanıyorsun? Ben senin gözünün içini görüyorum Maraşlı. Ve bana söylemediğin ya da söyleyemediğin bir şeyler var, görüyorum bunu. Ama ben bunu bulacağım.
Sizden bir şey saklamadığımı söylemiştim bayan.
Bilmiyorum. Geri döndüğüm için de kendimi asla affetmeyeceğim.